Merhabalar. Daha önceki e, videomda e, normal sık iğne yapılışını zincir çekmeksizin sık iğne yapılıp örgüye nasıl başlanır onu anlatmaya çalışmıştım. Şimdi sık iğne olmadan mesela örgümüze e, ikili trabzan şeklinde başlamak isteyebiliriz. İkili trabzanları nasıl yaparız zincir çekmeksizin onu göstermeye çalışacağım. Bunun için tığımıza ipimizi kilitliyoruz. üç zincir çekiyoruz. Trabzanın boyu daha uzun olduğu için. Tığımızı doluyoruz. İlk zincire batıyoruz. Fakat burada üç kere de çekiyoruz. bir, iki, üç. Tığımızı doladık. İlk noktada oluşan şu kısma batıyoruz. Çekiyoruz. Yine üç kere de çekiyoruz. Tığımıza doladık. İlk şu battığımız ilmeği alıyoruz. Bunun özelliği üç kere de çekiliyor olması. iki kere de çektiğimiz zaman e, trabzanın boyu uzun olmuyor. Yani trabzan görüntüsü vermiyor. İlk ilmeğe batıyoruz. Bu da e, trabzan olarak başlayacağımız e, örgülerde bize oldukça kolaylık sağlıyor. Yani e, daha gevşek olduğu için e, alt kısmı daha rahat e, oluyor. Evet. Bu şekilde bakın gayet e, altı gevşek oldu. Eskiden örgü bluzlar başlanırken lastik kısmı biraz daha gevşek olsun diye şişe, iki şişe birden ilmek geçirilerek başlanırdı. E, alt lastik çok kasmasın diye. Tığ işi örgülerde de bu şekilde ikili trabzan ile başlanacak olanlarda ikili trabzanı bu şekilde yapmak en mantıklısı olacaktır. Bu hem bize istediğimiz uzunluğa ne kadar yapacağımıza daha rahat e, ulaşmamızı e, sağlayacaktır. E, o yüzden e, oldukça kullanışlı bir e, başlama tekniği. Başka videolarda görüşmek üzere.